Geçen bölümde Homo sapiens ve devlet krizini ele aldık. Ee, bu bölümde de Batı krizi ve B M krizini ele alacaktık.
Ee, evet, Batı yani şeyimiz şuydu, hatırlatmış olayım. Biz elli bin yıllık bir döngünün krizini yaşıyoruz Homo sapiens olarak ve beş bin yıllık devlet anlayışımızda bir krizde demiştim. Üçüncü aşamada ya da aynı yerde kesişen bir diğer krizimiz de Batı merkezcilik aslında. Batı merkezciliğin bin dört yüz doksan iki sembolik tarihiyle başladığını söyleyebileceğimizi düşünüyorum. Bunun nedeni sadece e, Batı'nın ya da Avrupa'nın e, ya da sonra Avrupa denecek coğrafyanın, o dönemki İberya ile başlayan yer. E, o zaman için en azından bu dünyada yakın hafıza itibariyle bilinmediğini düşündüğümüz, bilinmediği anlaşılan ve sonradan Amerika kıtası adı verilecek yere gitmesiyle başladığını söyleyebiliriz. Çünkü ilk defa bir kıta e, bu kadar zamandır bilinmeyen bir coğrafyaya ya da onların da bilmediği bir coğrafya için var olmuş olmaya başladı. Ne demek istiyorum? Tek taraflı bir keşiften bahsetmiyoruz. Zaten ortada keşif meşif yok. Var olan topluluklar var. Üstelik bu aslında Amerika kıtasında yaşayanlar için de ciddi bir yenilik. Çünkü birden denizden, hani birden demeyelim, bu zamanda bazı örnekleri var da hani sembolik kırılma olduğu için söylüyorum. Denizden sizden farklı, iyi veya kötü bir grup insan geliyor. Ve bu grup insan da yani çok da iyi niyetli gelmiyor işin açığı. Yani turistik veya piknik yapmaya gelmiyorlar. Bu insanların gelme nedeni ciddi bir veba krizi aslında bence. Veba ile başlayan on dördüncü yüzyıldaki büyük kırılım, e, sağlığı, ne diyeyim, yaşam kırımı, ölüm, nüfus kaybı, ekonomik kayıp, inanılmaz bir krize ölçüyor.
O aslında üretimde ciddi bir krize yol açıyor. Toprak insan oranı açısından.
Tabii ki. Tabii hem öyle hem de şöyle düşünün, yani feodal dönemin içindeyiz. Feodal dönemi içerisinde bir lord, artık yerleşmiş bu sistem, hatta iyice Avrupa feodalitesi parçalanmışlık var. Bir lord belki iki yüz üç yüz kişi tarafından doyuruluyor en yakınında. Ki onun sistemini de birkaç bin, birkaç on bin kişi doyuruyor bu arada. Değil mi? O, o sayede ayakta var. Hatta sadece sabah kalktığında kıyafetini giymesi için beş altı kişiye ihtiyacı var. Kahvaltısını yapması için beş altı kişiye ihtiyacı var filan. Şimdi bu insanların çoğu öldüler. O ihtiyacı olan insanlar. Çünkü veba her yerde böyle dönemlerde olduğu gibi daha çok e, yaşam koşulları daha kötü olan, e, beslenme koşulları daha kötü olan, yani yoksul kesimi veya ara e, kademeyi vurur. Avrupa'da da böyle oldu ve bu ciddi bir iş gücü açığı yaşattı. Bu iş gücü açığını e, ve ekonomik kaybı gidermek için, ki hemen şunu da ekleyeyim. O dönem yani on dört on beşinci yüzyılda Avrupa ekonomisi, dünya ekonomisi içerisinde yani çok zavallı bir durumda aslında.
Tamamen dışa bağımlı. Üretim çok düşmüş durumda. Üretimin kalitesi de çok düşük. Ekonomik olarak dünyanın belki tali bir bölgesi. Hani biz sizinle bu sohbeti on beşinci yüzyılda yapıyor olsaydık, hani dünyayı konuşurduk konuşurduk belki bir, bir de Avrupa var derdik.
Avrupa'yı değinelim.
Ha, belki ha, bir de öyle bir yer var anlamında değinmemiz gereken bir yerde. Oysa e, sonra çok farklı olacak. Bunun nedeni de bu krize çare bulmaya çalışan grupların e, ekonominin çarklarını çeviren tek imkanından da zamanla yoksun kalmaları hızlandırıcı etki bu sefer bin dört yüz elli üç. bin dört yüz elli üçte Osmanlı İstanbul'u aldığında lüks tüketimi ve dünya ekonomik sistemiyle bağları olan bütün e, şah damarı, aort damarı hepsi kesildi.
Hmm.
E, İpek yolu, baharat yolu vesaire yollarda.
Ki aristokrasi de asıl ticaret lüks tüketimin üzerine.
Tabii lüks tüketim. Her şey. Yani, yani şimdi şöyle, ben şöyle örnek veriyorum. Avrupa feodalizmi balo yapacak değil mi? Kaçınılmaz olarak. Baloda kullanacağınız tabak çanaktan kıyafete, halılara, parfüme, yemeğe, baharata her şeyi şeyden Hindistan'dan veya Çin'den veya İran'dan veya Mısır'dan.
Yoksa halk kendi geçimlik üretimini yapıyor zaten.
Evet.
<laughs> Ticaret bunun üzerinden dönüyor.
Aristokrasi yani hem lüks tüketim malzemelerini ki onu var eden şeydir, hem de onların için aracılık yapan kölelerini yani iş ucuz iş gücünü kaybetti. O iki yüz yıl içerisinde. Bu sizin bu açığı kapatmak için can havliyle etrafa bakmaya başlamanız demek. E, doğuya doğru gidemiyorsunuz çünkü Osmanlı orayı kesmiş. E, güneye doğru gidemiyorsunuz, bilmediğiniz coğrafyalar var. Gitmek istiyorsunuz ya da orada işte e, yapılar var ve onlarla ilişkileriniz çok düzenli değil ya da ne bileyim asimetrik değil, galip gelemiyorsunuz filan. O sırada dönemin en önemli ekonomik güçlerinden olan Çin'de üretilmiş son birkaç yüzyıldır çok güçlü Çin, on birinci yüzyıl itibariyle gemi, pusula, barut gibi icatları bir şekilde haberdar oluyorsunuz. Marco Polo'lar falan boşa gitmedi değil mi? O dönemin zenginliklerini görmeye gitmişlerdi. Onları alıp kendinizi denizlere atıyorsunuz. Yani dünyanın bittiğini varsaydığınız yere gözü pekler, kaybedecek bir şey olmayanlar, ihtiyaç duyduğunu düşünenler ve gidiyorlar. Ee, tesadüfen veya bir şekilde Amerika kıtası diyeceğimiz yere, Hindistan diyerek.
Hindistan diye hep derler tarihten.
Yani baharat değil, baharat bulsaydınız bence normal bir zenginlik olurdu. Altın ve gümüş buluyorsunuz. Karşılıksız ve inanılmaz bir meta. Ve bu sizi birden dünyanın en önemli ekonomik merkezi haline getirecek yavaş yavaş. Hatta bence bir, hemen birkaç on yıl içerisinde bu çok ciddi bir ekonomik, dünya ekonomik ağırlık merkezini kaydıran etkiye sahip oldu. Ve yavaş yavaş biz Batı'nın dünyanın ekonomik merkezi olmakla birlikte sosyal ve siyasal dönüşüme girdiğini görüyoruz. Hani genelde biz geçmişe dönüp başka türlü tartışıyoruz ama reformasyon, Rönesans vesaire gibi şeyler ya yeni başlamış idi ya da bu sayede anlamlı, anlamlı hale geldiler. Ya bu zenginlik sayesinde anlamlı hale geldiler ve Avrupa önemli bir politik, sosyolojik, ideolojik, bilimsel, vesaire vesaire alanlarında güce dönüşmeye başladı. Ve Amerika'nın da devreye girmesi, biz buna Batı diyoruz. Değil mi? Kendini inşa edecek. Ee, bu bin dört yüz doksanın kabaca hikayesi. Ama şimdi böyle mi derseniz sanırım değil, değil mi?
Yani bugün böyle değil. O, o döneme dair de şöyle kısacık araya girmek istiyorum.
Tabii.
Yani hani bin dört yüz doksan iki tarihini ben de mesafeliyim açıkçası. bin altı yüz kırk sekizde de mesafeliyim. Şimdi evet, e, Rönesans, Reformasyon hep bize anlatılan o ya da işte bu bin dört yüz doksan iki ile beraber sömürgecilik faaliyetleri ve altının girmesi işte. Onlarla eğer ilişkilendirirsek Batı'nın işte gelişmişliği ya da bugünkü hegemon hale gelmesini, o zaman bütün bunlarla ilişkilendirdiğimizde bir İspanya'nın, bir Portekiz'in güçlü devlet ya da kapitalizmin ortaya çıktığı devlet olarak görmemiz gerekir. Ama oralarda çıkmadı. Ya da Rönesans, Reformasyon bu sömürgecilik faaliyetlerinin olduğu kıta Avrupa'sında çıkmadı ama İngiltere'de çıktı. Yani o başlı başına ayrı bir tartışma.
Yok, İngiltere çıkmadı ama hayır değil. Ama oğlum, evet.
Ya ben hani kapitalizmi öyle e, o bakış açısına göre değerlendiriyorum.
Tamam. Herhalde.
Elbette farklı düşünebiliriz. Hani sadece
Cevap, çünkü benim yorumum şu, bazı faktörleri veya değişkenleri göz ardı ettiğinizi düşündüm şimdi işin açığı veya böyle diyenler bence ediyorlar. Birincisi şu, evet doğru, İspanya Portekiz bu işten yararlanamadı. Çünkü İspanya Portekiz yeni düzene adapte olamadılar. Bir düzeni başlatmanız o dönemin lideri olmanız sonucunu getirmez. İspanya Portekiz feodal Avrupa'nın içerisinde zenginleşip krallıklarını pekiştirmeye çalışan iki güç idi. Ve bunu da önemli ölçüde başardılar aslında. Özellikle İspanya ilk ulus devlet aslında neredeyse Avrupa'da. Çünkü Kastilya ile Aragon'un kabaca birleştirerek çok modernist tırnak içinde bazı atılımlar yaptı. Isabel özellikle. Ee, işte İspanya, bugün İspanyolca dediğimiz dili bütün ülkesinde e, şey yaptı, yaygınlaştırdı. Efendim İncil'i Kastilya İspanyolca diline çevirttirdi. Efendim kendi ordusunu kurdu. Kiliseleri lağvedip kendine bağlı yeni kiliseler yarattı. Ekonomik işte Yahudileri kovdu. Sermayeyi tek eline aldı. Reconquista yaptı. Yani onların tabiriyle Emevi devletinin endüstrilere son vererek bütün coğrafyayı tek eline aldı. Gibi bir sürü e, ulus devleti, yani feodalitenin içinden, Avrupa İmparatorluğu'nun içinden kendi merkezi bürokratik devletini çıkardı filan.
merkez bir devlet
Ama garip olan şu, Isabella'nın torunu e, Şarlken aynı zamanda imparator olacağı için daha sonra o impara- bütün bu kazandığı serveti, sömürgecilikten gelen serveti o imparatorluğu yaşatmak için harcadı. İtalya'ya seferler düzenledi, Hollanda'daki bankerleri destekledi, oradaki kendi doğum yeri olduğu için oradan parayı katlamaya çalıştı filan ama bütün bunları yaparken parasını aslında yani haydan geleni huya atmış oldu tırnak içinde. Eski düzeni.
sürekliliği olmadı aslında.
Es, çünkü eski düzeni devam ettirmek.
Çünkü evet, üretim biçiminde bir değişim olmadı tam, tam anlamıyla.
İşte olmadı ama eski düzeni devam ettirmek istediği için. Şimdi bunun aynısını başka ülkenin niye yapmadığına bakarsak da İngiltere zaten Avrupa bir devletin, e, imparatorluğun parçası değil.
Ee, Kuzey Batı Avrupa'dakiler zaten onun içerisinde ayrışmak isteyen gruplar. Nitekim bin beş yüzlerin başında, bak o kadar hızlı etki ediyor ki sömürgecilik aslında. Çünkü orada bir imkan doğmuş. O paylaşım savaşından para almak istiyorsunuz. Oysa ki eski düzene devam etmek isteyenler her yeri parsellemişler. Hatta bunu da Papa'dan aldıkları icazetle yapıyorlar değil mi? O dönemin en temel hukuk metni. Papa diyor ki bunlara, yani Avrupa'daki evlatlarına, işte Amerika kıtası diyorlar artık oraya. Amerika kıtasına sadece İspanyollar gidebilir. Tamam mı? Onun şurada çizgi çektim. Burası da sadece Portekizler gidebilir diyor. Portekizlere tarım kısmı düşmüş bu arada. Portekizler onun için çok becerikli. Yani dediğinizi başaramadılar. Portekiz'in imparatorluğu klasik bir imparatorluk olmuştur. Tarım, e, baharat ticareti değil mi üzerinde. Oysa ki e, İspanya tarafında ciddi altın ve gümüş var. Fakat onlar da dediğim şekilde harcadılar. Bundan pay alamadığını düşünen e, Papa'nın diğer evlatları dediler ki sen bize pay vermiyorsan biz de senden evlat, evlatlığından çıkıyoruz. Reddi miras deyin isterseniz buna ve onlar protestan oldular.
İngiltere,
Protestan olduktan sonra denizler açılmaya başladılar. Den çünkü orada artık tekel kalmamış oldu onlar açısından değil mi? Aleyhlerine e, Papa'nın icazetiyle.
evet, onun bir kolaylaştırıcılığı.
Ve denize açıldıktan sonra inanılmaz gelirler elde etmeye başladılar. Ki burada Sir Drake gibi böyle korsanları anmak lazım. Çünkü bir gemi batırarak bile İngiltere'yi yüz kat sıçrattılar. Mesela Keynes'in lafıdır bu. Sir Drake'in batırdığı bir gemi ve el koyduğu altınlar İngiltere'ye yüz yıl sıçrattı diyor. Şimdi siz bu yüz yıl sıçramayı görmeden İngiltere'de atölyeler üzerinde buhar devriminin olduğunu söylerseniz tamam.
Yok, hiç oraya gitmiyorum ben. Ta- tarım kapitalizmi yani hani
Hayır işte bu tarım kapitalizm değil işte. Bu artık e, bu merkantilizm, bu merkantilizm diye anılan şey bildiğiniz altın gümüş aktarım üzerinden inanılmaz bir altlık oluşturmaya başlıyorsunuz. Ve o e, protestan olarak, Anglikan olarak sistemden ayrışmış ve kendi özelliğini ilan etmiş krallıkların e, yeni düzeni kendileri merkezci kurmaları ihtimalini açmaya başlıyor. Çünkü onlar eski düzeni devam ettirmek istemiyorlar artık. Ondan sonra siz artık bu paraya karşılık arıyorsunuz. Unutmayınız arada bir yer daha var. O parayı henüz buhara e, kapitalizme tırnak içinde çevirmeden önce de e, koleksiyoner oldular bunlar. Kelebek koleksiyonu yaptılar, soğan koleksiyonu yaptılar, tablo koleksiyonu yaptılar ki para meta sistemin içerisinde bir tür aklansın, karşılık bulsun. Henüz üretimsel karşılığı yok diye. Ondan sonraki aşamada buhar devrimi ki bu arada o kadar para size bunlara uygun bir olan alan açıyor filan filan. Ondan sonra buhar devrimi olduktan sonra bütün bu içsel birikim oraya sevk edildiği için ikinci sıçrama yaşanmış oldu. Bence. Onun için dolayısıyla bin dört yüz doksan iki bence kaçınılmaz olarak bir başlangıç noktası.
muhakkak etkilemiştir.
Ve o Batı merkezi sisteminde doğuşunu ben oradan başlatıyorum. Çünkü ondan sonra gelen her şey bunun e, sağladığı imkan sayesinde oldu. E, bunun krize girmesi de hemen şöyle söyleyeyim isterseniz. E, bugün e, en başta konuştuk. E, asteroidin işletilmesi durumunda Sir Drake'in yaptığına benzer bir kazanım olursa birileri arasında inanılmaz bir sıçrama olacak.
Kimilerine göre de yapay zeka ile zaten olmakta. Belki onun izlerini görüyoruz. E, ve dolayısıyla siz bugün işte Elon Musk bu işin sembolü oldu ama kişiler, kurumlar, yani klasik aktör olmayan kişilerden bahsediyorum artık. Üzerinden yeni bir e, devlet, şirket, kişi, e, asimetrik ekonomik kazanç birlikteliğine doğru gidiyoruz, değil mi? Değişik bir yeni durum var. O dönemi de biraz bu açıdan çağrıştırıyor. O zaman bu da bize yeni bir sosyal ve uluslararası örgütlenmeyi kaçınılmaz olarak getirecektir. Çünkü Batı merkezcilik buradan bir ciddi yer aldı, değil mi? Ki bence herhalde şey de konuşmamız lazım. Bugün Batı merkezcilik krizdeyse sadece ekonomik olarak kaybettiği için krizde değil, kaybetmekte olduğu için krizde değil. Batı merkezciliğin üstüne dayandığı bütün değerler de krizde.
Evet.
Yani ideolojik değerler krizde değil mi?
Kesinlikle. Yani kendi işlerinde bile bir tutarsızlık var. Hani şeyi geçtim. Yani o işte demokratik devletten daha otoriter ve aşırı sağa yönelen devletler ortaya çıktı.
E zaten hemen
Milliyetçilik giderek artıyor. Mesela Avrupa Birliği içerisinde üye devletlerde dahi.
doğru. Zaten Batı, yani siz milliyetçilik ve demokrasi dediniz ve özellikle demokrasi ve işte insan hakları gibi şeyleri konuştuğumuzda onlar son yüzyılın argümanları zaten. Hatta elli yılın, hatta yirmi otuz yılın argümanları. Yani bunları alıp siz nereden başlatıyoruz bilmiyorum ama biz on dokuzuncu yüzyıl mı diyorsunuz? on dokuzuncu yüzyıla kadar zaten götüremeyiz ki. Yani on dokuzuncu yüzyılda demokrasi mi vardı? Yani değer olarak, böyle satılan değer olarak öyle bir şey yoktu değil mi? Başka bir şeydi. Ama şu kesin. E, bin dört yüz doksan ikiden benim tabirimle on dokuzuncu yüzyıla kadar Avrupa'nın Avrupalaştığı dediğim dönemde Avrupa ekonomik üstünlüğüne koşut bir tarihsel ideolojik üstünlük de inşa etti. Bilimsel de inşa etti. Yani önceki bölümde de birazcık konuştuk. Yani kendisini tarihin başladığı nokta, medeniyetin başlangıcı noktası.
Ya da en ileri seviyesine.
En ileri seviyesi. He, oldum olası zaten bu mertebede olan ve şimdi onu da, da ikinci kez e, ispatlayan, e, değil mi? Kadim kökleri itibariyle zaten bunun temsilcisi olduğu gibi şimdi de bunu ilerleten e, bir yer olarak gösterdi. Veya insanlık adına medeniyet ne temsil ediyorsa değer olarak zaten onların e, ilerleten en temel e, aktör olmaklıkla bir görev üstüne e, görevin yapıştığını söylemeye başladı, değil mi? Ben yani, ki buna White Man's Burden deniyor yani. Bütün dünyaya medeniyet e, misyonuyla e, bulduğumuz işte ve bulacağımız her şeyi götüreceğiz ve insanlığı aydınlatacağız. Değil mi? Aydınlanacak. Veya sosyal Darwinizm'den bahsetmiştiniz böyle, yani zaten bizim galebe çalmamız mukadder çünkü biz bu işi en iyi yapıyoruz filan. Hayat böyle gitti. Dolayısıyla bu dönemde sosyal bilimler de inşa edildiği için yavaş yavaş bizim disiplinimiz dahil hepsi de bu anlayışla inşa edildi. Değil mi? Antik Yunan atıf yapıyorum uluslararası ilişkileri anlatırken çünkü orada başlamıştı. Turizm anlatırken de oraya atıf yapıyorum. Tıbba atıf yaparken de oraya başlatıyorum. Yani dünyada bugün ne önemliyse hepsi orada başladı, değil mi? Gibi. Şimdi bütün bunların ki zamanla insan hakları, demokrasi içinde bunlar tabii.
Oradan gelen bir ticaret değil.
Demokrasi zaten baştan beri konuşuluyor. Bunları da ayrıca belki konuşmak lazım. Oysa şimdi bunların hepsi krizde.
Niye? Çünkü bir sizin dediğiniz gibi inandırıcılıkları kalmadı. Yani ortamlarda satabiliyorlardı. Artık ortamlarda da satamıyorlar. Yani bunun bir sürü nedeni var. İşte en son Ukrayna ve Filistin meselesinde iyice artık ikiyüzlülük diyelim olarak gördü ama yani bu inananlar için bana sorarsanız ben zaten öyle olduğunu düşünüyordum işin açığı. Bir sürü kişi de böyle düşünüyordu ama genel kitle, yani bu işlere kafa yoran, eleştirel baktığını söyleyen genel kitle burada bir umut olduğunu varsayıyordu diyelim en azından. Bu değerlerin temsil edilme ihtimali üzerinden. Onlar krizde şu anda. Ve hatta Batı'nın kendisi de ya ben liberal değil illiberal demokrasi istiyorum galiba. İlliberal yönetim daha iyi galiba diye söylemeye başladı. Dolayısıyla yani Batı'nın krizde olduğu ona dışarıdan yöneltilmiş bir laf değil. Batı'nın kendisi de krizi kabulleniyor. Zaten Batı merkezci ekonomik sistem de buna ihtiyaç duyuyor artık. Çünkü Batı merkezci kapitalizmin Batı merkezci kalarak yaşamasını sürdürmesi imkan yok. Çünkü sistem doydu.
Pratikte de zaten yani ki aslında en başına itibaren bin dört yüz doksan ikiyi de alırsak hiçbir zaman kendi içinde yeterli olmadı.
Doydu. İşte zaten böyle oluyor. Evet değil.
Yani en başından itibaren yayılması gerekiyordu sömürgecilik faaliyetleri vesaire.
Şöyle bağlayalım mı hatta? Bakın bin dört yüz doksan ikiden yaklaşık elli altmış yıl önce Çin'de Cheng diye bir amiral Kristof Kolomb'un yetmiş seksen yıl sonra yapacağı neyse ya da işte otuz kırk yıl sonra yapacağı ziyaretin daha kapsamlısını, mesela üç yüz kişiydi Kristof Kolomb'un e, tayfaları veya işte götürdüğü kişi üç bin kişi. Küçük üç gemisi vardı Kristof Kolomb'un, on tane büyük gemi, on katı büyük gemi ya da. Aldı Afrika kıyılarına, Arabi kıyılarına falan kadar gitti. Ee, işte keşif yaptı tırnak içinde. Döndüğünde Çin İmparatoru dedi ki ne getirdin? O da dedi ki vallahi işte zürafa getirdim filan. Fil dişi getirdim. Gemilerini yaktırdı komutan. Şey, komutanın Çin İmparatoru. Dedi ki benim ihtiyacım olmayan hiçbir şey yok senin gittiğin yerlerde. Bende her şey var. Çünkü tarım var bende, pirinç var, tahıl var hatta. Değil mi? İçinde ürün çeşidi var.
O dönem bir kriz yaşamıyor.
Kriz yaşamıyor, nüfusu doyuracak kadar büyük toprak var. Asimetrik ilişkilerini rahatlıkla, yani içeride sömürü ilişkilerini sürdürebileceği bir mekandan bahsediyoruz. dokuz milyon kilometre bu arada neyse. Çin diye bahsediyoruz coğrafya bugün. Dolayısıyla bütün bunlara ihtiyacım, yani bunları gideriyorsam bir de üstte benim kuzeyden gelen akıncıları engellemek gibi birinci önceliğim varsa, onları engellediğim anda da mutlu mesut yaşayabiliyorsam bu sınırların gerisinde, Çin Seddi'nin arkasında ne gerek var?
Ne gerek var?
Değil mi? Oysa ki ondan işte birkaç on yıl sonra Kristof Kolomb'un gitmesi Avrupa'nın bir ihtiyacıydı. Ve gittiğinde orada ne bulursa bulsun Avrupa'ya derman olacak bir şeydi ki altın buldu. Değil mi? Böyle hem de tapınaklarda falan hazır onu bekleyen, yani alıp getirebiliyorsunuz neredeyse. Dolayısıyla o asimetri o sayede sağlandı. İhtiyaçla alakalı bir şey. Ee, icat öyle bir şey.
Teknoloji de öyle gelişiyor. Yani belki evet bir birisi buluyor merakından ama onun yaygınlaşması ihtiyaç doğrultusunda oluyor sonuçta.
Kesin. Ve yani sistem ona hazırsa oluyor bir de.
Yani tekerleğin icat edilmesinden beş bin önce de birisi tekerleğe benzer bir şey yapmış olabilir ama kimse onun yüzüne bakmamış olabilir.
Ya da çıkrık makinesi mesela çok çok öncesinde bulundu ama yaygınlaşması ve kullanılma başlanması çok sonrasında oldu.
Aynen öyle. Aynen. Dolayısıyla beş bin yıl, e, özür dilerim beş yüz yıl konuşuyorsak Batı sosyolojik, ideolojik, ekonomik, hegemonik ve benzeri bütün açılardan şu anda krizde. Kurumlarıyla, örgütlenme tarzıyla vesaire kendi kendine de bunu söylüyor. E, dolayısıyla biz e, Batı merkezinin dışına çıkarken soru şu. Başka bir yer merkezi mi olacağız bu sefer? Sıra başka nereye geldi acaba? Ki o tartışılıyor. Ya da daha radikal bir karşı çıkışla hayır artık. Bir yer merkezi de açıklamayalım dünyayı ya. Hepsini açıklayalım. Tamam mı? Sonra bir yer merkezcilik varsa onun içinde de bunu da eleştirerek yine konu ya da analiz ederek bakabiliriz. O başka bir şey demeliyiz. Ki bu arada da hani itiraf etmeliyim. E, bu yeni batısızlaşma deniyor buna bazen literatürde. Batısızlaşma akımının talep ettiği örgütlenme biçimi ve mantığı da sembolik olarak Çin'de temsil ediliyormuş gibi gittikçe daha net görünüyor. Yani otokratik düzen, sosyal kontrol mekanizmaları, merkeziyetçi bakışın tepeden aşağı çok iyi yayılabilmesi ve işleyebilmesi, efendim apolitikleştirilmiş toplum yapısı, e, sadece karnını doyuran, temel ihtiyaçlarını gideren, belki birazcık sosyalleşmesine izin veren ama onun ötesi de fazla karıştırılmayan ve bundan da tatmin olan ya da ne yapalım canım bize de sağlanan alan buymuş diyen insanlardan oluşan ve yaşadığına şükreden aslında. İns- apolitik insanlardan oluşan bir dünya düzenine doğru gideceksek Çin herhalde diyecektir ki buna vallahi bu benim işim yani bu <laughs> C V'm buna çok uygun. E, çünkü o da yani ideolojisi itibariyle de ki dikkat buyurunuz, e, Konfüçyen dünya düzeni adı altında, doğayla uyumlu yaşam adı altında aslında bu tip şeyler çok teşvik ediliyor şu an.
Çok yani hani o Budizm kültürü, meditasyon vesaire özellikle orta sınıfın yeni trend diyebiliriz.
Evet, ve bunların hepsi de yani siyasete karışma, kendin odaklı, yaşadığına şükret, keyifli, sorun varsa sendedir, onun içinde çözebilirsin.
Yani tabii tabii bu hiçbir şekilde sorun yok.
Yok.
Sen mutlu olamıyorsan sorunu kendinde arayacaksın.
Evet, sonra, ve kendi kendine de mutlu olacaksın bu arada. Yani etraftaki bütün şeylere rağmen.
Tabii o, onu da başarmak zorundasın. Bu da bir başarı yani. Yani.
Doğru. Hatta the başarı, tek başarı o. Hedefimiz mutlu olmak şu anda sadece. Ama nasıl mutlu olmak? Yani yaşadığımıza mutlu olmak neredeyse. Ki orada da bütün sorunları bile o bunda da var bir hayıra getiren neredeyse bir yerden sonra.
Ya da onları hiç görmeyip çok böyle izole olup bireysel yaşamında mutluluk çabası.
Görmeyin. Evet. E, bundan büyük de kriz olmaz galiba değil mi? Bu bence insanlığın krizi hatta. Gerçekten insanlığın krizi.
Dağcılığın tekrar gündeme gelmesi de benzer bir durum belki, bilmiyorum.
Evet, doğru bak.
Onu da ayrıca belki konuşulabilir.
Doğru.
Ee, hocam yine çok keyifli bir yerde bırakmak durumunda kalıyoruz. Programın süresi doldu maalesef.
Teşekkür ederim.
Ee, ben, ben teşekkür ederim. B M krizi kaldı galiba.
Onu da öbür bölümde.
Evet, evet. Öbür bölümde görüşmek üzere. Teşekkürler, sağ olun.